Evet gece ninjaları, sizi buraya çağırma sebebim bu görmüş olduğunuz kovayı bugün ağzına kadar kurbağa, börtü, böcekle doldurmanızı istemem. Her türlü eşyayı ve imkanı kullanabilirsiniz. Yolda gördüğünüz bütün böcekleri, kurbağaları yakalayıp getirip bu kovanın içine koyacaksınız. Anlaşıldı mı? Tamam Romeo, neden bunu yapıyoruz peki? Bu kova böcekle dolduğu zaman pijamaskelilerin havuzuna gideceğiz. Ve kovayı havuzun içine boşaltacağız. Şimdi çabuk olun da daha çabuk havuz keyfi yapalım. Hadi hızlı olun. Tamam Romeo, tamam. Oh, şu pijamaskelerin keyfine bakın. Evin yanına havuzu koymuşlar. Canları sıkıldıkça havuza giriyorlar. Neyse, böcekleri attıktan sonra evin yanına bile yaklaşamayacaklar artık. <laughs> Of, bu harika planlarım ve ben. Şimdi bakalım gece ninjaları yeterli sayıda böcek toplayabilmiş mi? Ben iki tane kurbağa yakalayabildim Romeo. Tamam, kovaya dök bakalım. Siz ne yakaladınız? Oo, bir sürü bir sürü kurbağa. Aferin size. Evet Romeo, kaçıp duruyorlardı ama yine de yakalayabildik. İki kişi olduğumuz için kolaydı. Tamam, dökün bakalım kovamıza. Evet, son olarak sen ne yakaladın bakalım? Ben sadece bir tane böcek yakalayabildim Romeo. Ne? Aa, ay, böcek değil bu. At şunu, at şunu. Ne oldu Romeo, sakin ol. Anne, bu da ne böyle? Sen bunu nereden buldun? Akrep bu. Ay, çok korktum ya. Sadece kurbağa kullanalım biz en iyisi. Gidip de akrep getirmiş, şuna bakın. Neyse, bu kadar kurbağa yeter mi acaba? Herhalde yeter, ne olacak? Zaten bir tane bile yeter kurbağadan korkuyorlarsa. Şimdi bunları havuza dökme zamanı. Hey gece ninjaları. Romeo bize havuz alacakmış. Kaydırağı da götürelim mi yanına? Evet evet götürelim, bence de kayarız. Tamam, iki kişi gelsin bana yardım etsin. Tek başıma taşıyamam ben bunu. Hadi götürelim. Şimdi ben bu kurbağaları bu havuza nasıl atacağım? Çok ses çıkarırlar. Pijamaskeler uyanır o zaman. Romeo, kaydırak da getirdik. Biz geldik. İlk ben kayacağım. Aa, <laughs> kayamadı ki. İlk ben kayacağım işte. Hop. Oo. Of, havuzun içine azıcık su doldurun ya. Yüzüm çarptı. Geçmiş olsun gece ninjası. Neyse, ikinci bari ben kayayım. Aa, gerçekten çok az su var. Hey hey, durun, ne yapıyorsunuz siz? Çok ses çıkarıyorsunuz. Sessiz olun, daha havuzu ele geçirmedik. Çıkın çabuk havuzdan, kurbağalar geliyor şimdi. Kurbağaları da kaydıraktan atalım. Bir kurbağa. İki kurbağa. Üç kurbağa. Dört kurbağa. Niye hepsi ters düşüyor? Beş kurbağa. Ve altı kurbağa. Çıkın çabuk, çıkın.
Ay, çıkalım bari. Ay, kurbağalar çok korkunç gözüküyor. Ey iğrenç, ben bir daha bu havuza girmem. Hey gece nicası, sen iğren diye atmadım o kurbağaları. Pijamaskeliler iğrensin bir daha girmesin diye. Hadi şimdi pijamaskellere haber verelim. Pijamaskeliler, pijamaskeliler gelin çabuk. Yardım edin. Havuzunuz kurbağayla dolmuş. Onları kurtarmalısınız. Ne? Kurbağa mı? Aa, bayılıyorum galiba. <laughs> Kurbağayı duyunca kalpten gitti. İyi misin baykuş kız, kendine gel. Ay Romeo dokunma bana, kurbağa mı var havuzda? Iy, iy, iğrenç. Kedi çocuk yardım et, havuzumuz kurbağayla dolmuş. Kurbağa mı? Iy, ben suyu hiç sevmem ki, kurbağayı da hiç sevmem. Kertenkele çocuktan yardım isteyelim. Kertenkele çocuk uyan çabuk. Uyan kertenkele çocuk uyan. Ne oldu kedi çocuk? Havuzumuz kurbağayla dolmuş. Aa! Kedi çocuk sen kurbağa mı dedin az önce? Evet kertenkele çocuk, sen de mi kurbağalardan tiksiniyorsun? Evet kedi çocuk, kurbağalardan çok korkarım, ben gidiyorum. Hey dur gitme. Ben de gidiyorum kedi çocuk, bu eve bir daha gelmeyeceğim. Harika planım sandığımdan da çok işe yaradı. Temelli evi de boşalttılar. Artık hem yeni evimiz hem yeni havuzumuz oldu. İkinci kat benimdir Romeo. Oo, Baykuş kızın odası çok güzel. Sandalyesi bile var pembe renkli. Tamam, şimdi kurbağaları çıkarma vakti havuzdan. Ben de kurbağaları sevmem. Ama havuz almak için değerdi. Kurbağaları çıkartalım geri. Gelin bakalım cici kurbağalar. Akıllı kurbağalar. Gidin artık, burası bizim oldu. Sizin sayenizde oldu. Yine de teşekkür ederim size de. Ama şimdi gidin ve bir daha gelmeyin. Kurbağalar gittiğine göre ben de havuza girebilirim. Hop. Oh. Havuzu bir kontrol edeyim. Aa, kurbağalar gitmiş. Romeo ve ay kızı gelmiş. Kurbağaları Romeo getirmiş. Evimizi ele geçirmek için bizi kurbağayla kandırmış. Hemen gidip kedi çocuklu kertenkele çocuğa haber vereceğim. Hey, baykuş kız mı o? Olamaz, baykuş kız bizi gördü. Romeo kurbağaları geri getir çabuk. Baykuş kız, pijamaskeliler geliyor. Of. Ah, her yerim ıslandı, dur. Ne diyorsun? Ah. Ay, yoruldum ya, yüzmek çok yorucuymuş. Ne oldu ay kızı? Pijamaskeliler geliyor, çabuk kurbağaları getir Romeo. Pijamaskeliler mi geliyor? Olamaz. Olamaz, bizi nasıl gördüler? Ah, kurbağaları getirmeliyim hemen. Hey cici kurbağalar, güzel kurbağalar. Hadi geri girin şu kutunun içine. Olamaz, bütün kurbağalar kaçmış işte ya. Ben nasıl yakalayacağım şimdi bunları? Gel bakalım. Bak. Hey dur, nereye gidiyorsun? Kaçmayın benden, ben size yardım ederim. Hey Romeo, kurbağaları rahat bırak. Baykuş kız dur. Ay kızı bırak beni. Benim benden izinsiz nasıl evime girersin? Al sana.
Ay, neyse ki suya düştün. İyi misin ay kızı? Sen, seni öyle ittirmek istememiştim. Gel. Özür dilerim. Ama siz de benim evime geldiniz. Hem de evimin içine kurbağa bıraktınız. Tamam baykuş kız, özür dilerim. Romeo'nun hatasıydı hepsi. Bu fikir Romeo'ya aitti. Ama siz de ona yardım ettiniz. Haklısın baykuş kız, özür dilerim. Benim de hatam var. Ben de özür dilerim ay kızı. Seni havuza çok sert attım. Canın acıdı mı? Hayır, su yumuşacık ve soğuktu. Sadece üstüm ıslandı. Tamam o zaman barıştık mı? Barıştık. O zaman arkadaşlar bu videonun sonuna geldik. Evimizi gördüğünüz gibi geri ele geçirdik. Romeo'nun evimizi bizden çalmasına izin vermedik. Bu videonun sonuna geldik arkadaşlar. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Kanala abone olup videoyu beğenirseniz seviniriz. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.